Şimdi biliyorsunuz maalesef son üç yılda Türkiye-A B ilişkilerinde belli bir durgunluk yaşadık. Ve bu durgunluğun en önemli sebebi Kıbrıs meselesi ve Kıbrıs adası etrafında Güney Kıbrıs Rum yönetiminin atmış olduğu tek taraflı kışkırtıcı adımlar. Maalesef komşumuz Yunanistan da yine işte Ege Denizi'nde deniz yetki alanlarını bir oldu bittiye getirmek amacıyla Navtex'leri ilan etti. Maalesef bazı A B üyeli, üye ülkeleri de bu gerginliğin tarafı e, olma tercihini kullandı. E, öncelikle Türkiye'nin Doğu Akdeniz'de, Ege'de ne yapmak istediğinin daha iyi anlaşılmasından sonra ve gerginliğin yatışmasından sonra A B tarafının olumlu gündem e, yönünde bazı adımlar attığını görüyoruz. Ama bu adımlar bizi tatmin etmiyor. Bizim Türkiye olarak beklentimiz on sekiz Mart mutabakatının tüm yönleriyle, yani altı yönüyle katılım müzakerelerinin canlandırılması, Gümrük Birliği güncelleme müzakerelerine başlanması, üst düzey diyalog toplantılarının ve Türkiye-A B zirvelerinin yeniden yapılması, Türkiye-A B terör işbirliğinin daha somut adımlarla gerçekleştirilmesi, vize serbestisi diyaloğunda ilerleme sağlanması ve aynı zamanda göç konusunda daha samimi işbirliği yapılması. Yani biz on sekiz Mart'ın değişik altı boyutunu oluşturan bu alanlarda gelişme, ilerleme ve daha yakın işbirliği istiyoruz. Avrupa Birliği söylediğim gibi son bir yılda olumlu gündem yönünde bazı cılız adımlar attı. Ancak son dönemde özellikle Rusya ve Ukrayna arasında yaşanan savaş nedeniyle sanıyorum Avrupa Birliği ülkeleri Türkiye'nin A B açısından farklı konularda, farklı alanlarda önemini bir kez daha gördü. Ben özellikle dört alanda Türkiye'nin ağırlığının çok daha güçlü hissedildiğini görüyorum. Bunlardan ilki güvenlik ve savunma. Ukrayna'da yaşanan savaş eğer Türkiye A B üyesi olmuş olsaydı rahatlıkla engellenebilirdi. Çünkü Batı Avrupa için, Batı için en önemli konu caydırıcılık. Dolayısıyla güvenlik ve savunma konusunda umarız Türkiye'nin Avrupa Birliği'nin ortak güvenlik ve savunma politikası harekatlarına dahil edilmesi konusunda önümüzü açar. Bu gelişmeler Türkiye'ye bakışı biraz daha olumlu hale getirdi. Enerji güvenliği yine Türkiye'ye olan ihtiyacı arttırdı. Avrupa Birliği'nin dört E, temel tedarik enerji hattından biri de aslında Türkiye'den geçen Güney Gaz Koridoru, yani Türkiye'deki ismiyle e, Trans Anadolu e, Gaz e, Boru Hattı, e, doğal gaz boru hattı. Dolayısıyla e, bu hat şu anda kapasitesinin yarısıyla çalışıyor. E, dolayısıyla biz bu hattı tam kapasitesiyle, yani otuz bir milyar metreküpe çıkardığımız zaman en az e, Avrupa Birliği ülkelerine on beş on altı milyar e, metreküp doğal gaz daha verebiliriz. Dolayısıyla Orta Asya'nın, Kafkasya'nın, belki ileride İran'ın ama en kısa zamanda Doğu, Doğu Akdeniz gazının Güney Gaz Koridoru'na bağlanması aslında oldukça yapılabilir, oldukça hızlı bir çözüm. Bu arada tabii göç konusu şu anda çok daha kritik bir noktaya geldi. Bugün Türkiye'nin üzerinde dört nokta iki milyonluk bir göç yükü var. üç nokta yedi milyon Suriyeli olmak üzere. Ama buna ek olarak şu anda tam sayısını belki söyleyemeyebiliriz ama beş milyonu aşan Ukraynalı da diğer Avrupa ülkelerinde göçmen konumuna geldi ve elimizde aşağı yukarı on milyonluk doğrudan Avrupa ülkelerini ilgilendiren bir göç sorumluluğu, bir göç yükü var. Dolayısıyla göç yönetimi konusunda da Türkiye'nin önemi, ağırlığı bir kez daha ortaya çıktı. Bir başka alan e, ekonomik toparlanma. Biliyorsunuz pandemi son derece olumsuz ekonomik e, koşullar, koşullara neden oldu. E, iş, işsizlik arttı, e, milli gelirlerde ciddi düşmeler başladı. E, sosyal, sosyoekonomik sorunlar ve dünyanın tüm bölgelerinde e, artmaya başladı. Şimdi buna ek olarak Rusya-Ukrayna savaşının yaratmış olduğu olumsuzluklar da var. Dolayısıyla bu süreçten çıkmak için bir ekonomik araca ihtiyacımız var. Türkiye ile Avrupa Birliği'nin arasında aslında burada kullanılabilecek çok önemli bir araç var. O da Türkiye-A B Gümrük Birliği'nin güncellenmesi. Niye Türkiye-A B Gümrük Birliği'ni örnek olarak veriyorum? Çünkü Türkiye ile Avrupa Birliği'nin ticari, ekonomik ve yatırım ilişkisi son derece yüksek. Yani şu ana kadar Türkiye-A B Gümrük Birliği'nin yaratmış olduğu ticaret hacmi toplamda iki nokta üç trilyon avro. Yani bu tabii çok büyük bir rakam. Güncellenmiş bir gümrük birliği ile e, yani yıllık e, ticaret hacmimizi rahatlıkla çok kısa bir dönemde ikiye katlamamız mümkün. Bu dört konu gündeme daha e, açık bir şekilde gelmeye başladı ve e, bu çerçevede de birçok e, Avrupa Birliği lideri e, Türkiye'yi ziyaret ediyor veya Sayın Cumhurbaşkanımızla, Sayın Dışişleri Bakanımızla e, telefon görüşmeleri gerçekleştiriyor. Yine Avrupa Birliği ile E, temaslarımızda da e, önceki, yani bir iki yıl öncesiyle karşılaştırıldığında önemli gelişmeler var. E, işte geçen hafta Türkiye-Avrupa Birliği Yüksek Düzeyli İklim Değişikliği e, toplantısını gerçekleştirdik. Mayıs ayında Türkiye-Avrupa Birliği Yüksek Düzeyli Tarım Diyaloğu toplantısını gerçekleştireceğiz. E, Mayıs ayının sonunda Türkiye-Avrupa Birliği Yüksek Türkiye-Avrupa Birliği Siyasi Direktörler e, toplantısını yapacağız ki bu toplantı e, neredeyse dört yıldır yapılamıyor. E, ve aynı zamanda e, geçen ayda hatırlayacaksınız Brüksel'de Türkiye-Avrupa Birliği Karma Parlamento e, Komisyonu'nu da e, toplamış olduk. Yine üç buçuk yıl aradan sonra. Bu arada tabii Avrupa Komisyonu'yla e, ilişkilerimiz e, de bir yoğunluk başladı. E, bizim e, temel hedefimiz katılım müzakerelerinin canlandırılması ve Avrupa Birliği'nin Türkiye'nin üyelik perspektifini güçlendirdikçe, Türkiye'ye daha adil muamele yaptıkça e, eminim Türkiye'deki reform çalışmaları da e, daha da hızlanacak. İşte yargı reformu strateji, insan hakları eylem planı gibi e, çeşitli stratejileri e, uygulamaya daha hızlı bir şekilde koyabileceğiz ve e, birçok alanda da reform e, sürecini hızlandırabileceğiz. E, Kopenhag siyasi kriterleri konusunda e, Türkiye'nin konumunu güçlendireceğimiz her adım e, Türkiye'de e, ekonomik anlamda da e, bizim için çok yararlı olacak. dokuz Mayıs e, Avrupa Günümüzü e, kutlamak istiyorum e, ve Avrupa kıtasında görmek istemediğimiz, e, duymak istemediğimiz, yaşamak istemediğimiz ama şu anda e, karşı karşıya olduğumuz savaşın da bir an önce e, durmasını diliyorum. E, Türkiye gerçekten Avrupa'nın barışına, istikrarına, ekonomisine, güvenliğine, savunmasına, enerji güvenliğine en fazla katkıda bulunabilecek ülke konumunda. Umarız Türkiye'nin Avrupa Birliği üyelik süreci bu açıdan da görülüp ve bu süreç hızlandırılır. Çünkü Türkiye'nin Avrupa Birliği'ne üyeliği sadece Türkiye için değil, sadece Avrupa Birliği için değil, üçüncü dünya için de, üçüncü ülkeler için de büyük bir kazanç olacaktır. Onun için Avrupa Günü'nü coşkuyla kutlayıp Türkiye'nin A B üyelik sürecinin hızlanmasını diliyoruz.